Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sivil toplum kuruluşları yardımlaşma ve dayanışma için kuruluyor. İslam'ın da en önemli unsurlarından birisi yardımlaşma, dayanışma.
İçin kuruluyor.
Diyanet hizmetlerinin en önemlilerinden birisi de dört altı yaş Kur'an kursları.
İslam'ın da en önemli unsurlarından birisi yardımlaşma.
dört altı yaş Kur'an kurslarını sizler biliyorsunuz. Bundan on sene önce Rabbim nasip eyledi. Bu projeyi hayata koyduk. O günden bugüne bir milyon iki yüz bin civarında çocuğumuz bu kurslardan istifade etti. Bir devrim hakikaten. Biz buralarda ne öğretiyoruz çocuklarımıza? Önce Rabbimizi öğretiyoruz. Peygamberimizi öğretiyoruz. Vatan sevgisini, bayrak sevgisini, ezan sevgisini, büyüklere saygı, küçüklere sevgi, yani milli manevi değerlerimizi öğretiyoruz. Buralarda yetişen çocuklarımız inşallah geleceğimizin gençleri olacak. Biz e, bu projemize çok önem veriyoruz, çok değer veriyoruz. Onun için dört altı yaş sınıflarımızın da istediğimiz nitelikte olmasını arzu ediyoruz. iki yüz on iki bin çocuğumuz şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesindeki dört altı yaş sınıflarında eğitim alıyorlar. Değerli kardeşlerim, bakınız biz Türkiye olarak önce milli ve manevi alanlarda güçlü olmalıyız. Milli manevi alanlarda güçlü olmazsak, maddi konularda ne kadar güçlü olsak bir anlamı yok. Hem maddi hem manevi, milli manevi alanlarda. Şimdi bizim e, gençliğimiz sadece Türkiye'de değil, Türkiye dışındaki gelişen olaylara da duyarlı olmalı. Duyarlı olabilmesi için onda İslam bilinci olması lazım. Ümmet bilinci olması lazım. Filistin'de, Gazze'de Masum bebek, masum insanlar, bebekler, çocuklar katledilirken yüreği sızlaması lazım. Böyle gençlik yetiştirmemiz lazım bizim. Yüreği sızlaması lazım. Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanan çocuklar, gençler yetiştirmemiz lazım. Ailelere sahip çıkmamız lazım. Yoksa aileyi ifsat etmek için kurulan o kadar dernekler var ki, dünyayı ifsat etmek için, insanlığı ifsat etmek için aileyi bozmakla başlıyorlar. Biz de onlarla mücadele etmek için şehirlerde aile irşat büroları kuruyoruz. Aile irşat bürolarımızın başına İlahiyat Fakültesi mezunu hoca hanımları koyuyoruz. Ailelerdeki problemleri çözmeye çalışıyorlar. Ben tekrar katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.